Evet arkadaşlar. Kokuyu size gönderemiyorum ne yazık ki. Mis zambak bahçeme hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Bizlerde bu orak zambaktır. Neden orak zambaktır? Oran habercisidir. Orak demek buğday biçimi. Yan tarafta tarla buğday. Buğday mı arpa mı ayırt edemiyorum tabii ki. Arpaya daha çok benziyor. Sapsarı oldu. Yani bir hafta sonra o biçilecek. Yani onun habercisi diyebilirim. Şöyle bir güzel çekim yapayım dedim. Sizlere detaylı bilgi vermek istiyorum. Ama ilk etapta şöyle bu güzelliği görmenizi diliyorum. Çok kolay, çok basit. Su istemez, gübre istemez. Tabii ki şefkat ister. Çiğnenmeyecek, korunacak kökleri. Yüksek rakımlarda daha güzel yetişen bir bitki. Yalnız biz deniz seviyesindeyiz. Bizlerde de oluyor. Ben bunu soğuk memleketten getirdim. Bulgaristan'dan. Orası daha soğuk bizim taraf. Orada da hiç donmuyor. Ama her yerde olan bir çiçek. Şöyle harika bir çiçek. Mis gibi kokuyor. Pazarını bulan tabii ki ticari olarak yetiştiriyor. Ama biz pazarını bulamadık. Şöyle tek tek kök kök satıyoruz. Sonbaharda şu anda da satışımız yoktur. Olmayacak şeyi asla satmayız. Kimseye zarar vermek istemeyiz.
Şimdi detaylarına geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Haziran. Çiçekliyken 15 Haziran'da çekmiştim. Çiçeklerimiz bitti. Yani zambak sezonu kapandı. Fakat kökleri hala yerindedir. Bahçemin demirbaş çiçeği. Bu saatten sonra sonbahara kadar sulamak istemiyor, bakım istemiyor, hiçbir şey istemiyor. Yalnız böyle ben onların dallarını kıracağım. İstif yapıp çoğaltmaya bırakacağım. Bu zambak demiştim orağın habercisi. Bu arada oraklarımız biçiliyor. Tarlalarda neredeyse çok az kaldı. Birkaç günde biter oraklar. Bu zambağın hakkında böyle bir ufak bilgi vermek istiyorum. Çok kolay çoğalıyor. Zahmetsiz, ilaç istemiyor, gübre istemiyor, su istemiyor. Kışın ne alabiliyorsa yüksek rakımlarda oluyor demiştim. Ama burada da oluyor. Biz deniz seviyesindeyiz. Yalnız çok güneşe kalan yerler biraz daha alçakta kalıyor. Biraz gölgeli yerler şöyle incirin gölgesinde, eriğin gölgesinde bizim burada çok fidanlar var. Bir kısmı da kurudu fidanlar. Onların gölgesinde daha yüksek oluyor. Burada bir bakın ne kadar da yüksek. Yani gölgeyi seviyor. Yani fidan gölgelerine ekebilirsiniz arzu edenler. Bir baksanız kaç santim. Neredeyse 1,50 boyunda. Tabii onlar daha çiğnenmiyor. Şimdi onun kökünü de bir tanıtalım size. Buradan üç kök şey çıkaracağız. Bir görelim. Evet Hasan Efendi, çıkar bakalım şimdi. Onların kökleri bayağı derin biliyorsun. Kesmeden toprak da şu anda çok sert, kuru. Etrafında yavrucuklar vardı. Çıktı bak, oraya gitti sarımsak.
Evet.
Ama
yenilenmiş. Oo.
Çok yenilenmiş. Neyse sen çıkarabildiğini çıkar.
Oo, çok şey.
Çok sert yerden geldik. Başka yerden çıkarsak.
Allah.
Arkadaşlar kökü o kadar derin ki küreksiz asla olmuyor. Şu anda toprak da çok kuru.
Evet. Oh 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 oh. Sanki şey çıkıyor, kanara çıkıyor. Evet. Şöyle çıktı.
Koptu.
Olsun. Arkadaşlar biz sizler için şöyle bir yerden çıkardık. Fakat çok sertmiş orasının toprağı. Şöyle bir göstereyim. 3 kök çıktı. Ve yan taraflarından da bayağı bir yavrulamaya başlamış. Bunlar küçük yavrular. Böyle seyreltmek lazım. Genişletmek lazım onları. Biz isteyenlere şöyle iri köklerden çıkarıyoruz. Bazı arkadaşlar iri istiyor. Bazılarına ufak den geliyor. Ufak den gelenlere de onlara da telafi ediyoruz tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu kök bu kadar. Böyle sarımsak gibi ayırıp ekip çoğaltabilirsiniz. Yalnız bu çiçekler 3 sene sonra açacak. Yani bunu böyle bir sırasını veya iki sırasını alıp bunları ekerseniz ayrı ayrı sarımsak gibi, bunu da tek ekerseniz bu sene açacak, önümüzdeki sene kesin. Ama bunlar açmayacak. O yüzden kimse kimseyi kandırmasın. Açacak vesaire diye. Bunlar da bakın böyle küçük yavruları kendiliğinden yavrulamışlar. Bunlar 2 senede açar. Bunlar kök yapmış. Şöyle geçen sene de yapmıştım. Bu sene de bunları böyle istif topluyorum. Onar onar paketleyip gazetelere, nemli gazetelere, çuvallara koyuyorum. Nemli yere koyuyorum. Mutlaka rutubetli olması lazım. Rutubetli olduğu yerde bu her yaprak arası birer tane arpacık çıkartıyor. Arpacık şeklinde. Onları sonbaharda, yani yağmurlar başlayınca toprağa oturtuyorsunuz. Ve oradan çoğalıyor. Tabii ki bunlar da 3 senede açıyor. Burada tohumcukları da var ama bunlardan hiç denemedim. Hiç yalan söyleyemem. Geçen sene almıştım bir yerden fakat onlar fırsat olmadı denemeye. Arkadaşlar zambak bakımı böyle tarif ettik. O kadar basit. Gübre istemez, su istemez. Bu saatten sonra sonbahara kadar kesinlikle dinlenmeye kalıyor. Bunlar da çoğaltmaya. Bunlar yavrulayacak, kökler de dinlenecek. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Arzu edenler Instagram hesabımdan Gerçek Köylü mesaj atabilir. Eylül ayında satışlarımız başlıyor.